Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli müminler, bugünkü sohbetimizde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın din görevlisi ile 365 gün kitabından dilencilik konusunun 3. bölümünü işleyeceğiz inşallah. Mevlam istifade etmeye bizleri muvaffak eylesin. Kasas suresinin 77. ayeti kerimesinde Mevlamız şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَابْتَغِ ف۪يمَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ إِلَيْكَ. Sadakallahul azim. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsan et, iyilik et. Hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Hureyre'te ennen nebiyye قال ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعطي منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعطي ممسكا تلفا. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Kulların sabaha eriştiği her gün yeryüzüne iki melek iner. Bu iki melekten biri, Allah'ım malını hayır yolunda harcayan kişiye harcadığı malın yerine yenisini ver diye dua eder. Diğeri de Allah'ım malını hayır yollarında harcamayarak elinde tutan, cimrilik eden kişinin malını telef et diye beddua eder. Bugünkü fetvamızın konusu boşanma davası uzun süre sonuçlanmayan kadının aldığı nafaka helal midir? İslam'a göre evlilik devam ettikçe ve boşanma halinde iddet süresince erkek eşinin nafakasını temin etmekle sorumludur. Dinen boşanma olmadan mahkemeye boşanma davası açılmış ve kadının da evi terk etmemesi mahkeme devam ettiği sürece eşler evli hükmünde olduğundan dava süresince de kadının nafakasını temin etme yükümlülüğü kocasına aittir. Bu yükümlülük mahkeme boşandıktan sonra başlayan iddet süresi bitinceye kadar devam eder. Ancak dinen boşanma gerçekleşmişse süreç devam etse bile İslam hukukuna göre kocanın eşine yönelik nafaka borcu iddetin bitmesiyle sona erer. Bugünkü duamız yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden Ebu Davud'da geçen Allah'ım açlıktan sana sığınırım. Çünkü açlık ne kötü bir arkadaştır. Hainlikten de sana sığınırım. Çünkü hainlik ne kötü bir sırdaştır.
Kıymetli müminler, bugünkü sohbetimizde din görevlisi ile 365 gün kitabından dilencilik konusunun 3. bölümünü işledik. Mevlam istifade eyleyenlerden eylesin inşallah. Mevla Teala hakkı hak bilip hakka uyan, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşan kullarına bizleri ilhak eylesin. Allah'a emanet olun.